Bu arada senin de motor kullanman büyük şans değil mi? Tesadüfe bak.
Evet, gerçekten büyük bir tesadüf.
Ha? Ben hiç bilmiyordum böyle olduğunu.
Ama çok güzel oldu.
Şansım bu kadarı.
İyi olmadı mı?
Çok güzel oldu. En sevdiğim şey ve bu sende var.
Anne faktörü olmasa yani her şey çok güzel olacak da. Şöyle oturalım.
Olur. Bu arada çok heyecanlıydı. Annenden kaçtık falan. Güzel oldu.
Evet, bayağı yani hem böyle adrenalin yaşadık hem annemden dolayı adrenalin yaşadık.
Annenin adrenalini hiçbir şeyle ölçülemez tabii canım ama çok başarılısın motorda da.
Ya keşke rahat bıraksaydı bizi. Daha güzel vakit geçirecektik. Ben
Demek ki motor kullandığını hissetmişim. Çok sevindim ya, çok iyi oldu.
çok iyi oldu ya. Yani böyle denk gelmemiz gerçekten
En azından ben tek kullanmamış olacağım.
demek ki ben doğru seçimi yapmışım.
O zaman ben de doğru tahmin yapmışım.
Ne mutlu bize.
Ne mutlu bize ama anneni de unutmamak lazım tabii.
Annemi düzelteceğiz, emin ol.
Bilmiyorum, her şeye problem çıkartıyor sürekli. Onu giyme, bunu yapma. Motorun niye sesi çıktı diyor. Motorun niye sesi çıkabilir ki?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? O şimdiden böyle yapıyor. Sen onun kalbini, gönlünü kazan. Yani sana neler neler yapacaktır, emin ol.
Yani anne rahat bırakacak falan diyorsun ama geldiğimizden beri 2 kere aradı. Hatta şimdi yine arar bence. 5 dakika geçti aradan.
Vallahi ben de öyle tahmin ediyorum.
Kapıdan bekliyormuş bizi.
Bak o işini biliyor, biliyor musun?
Motorun tekerlerini patlatır.
Bizimle gelmedi ya.
Bak ben sana söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Bizimle gelmedi ya.
Nasıl gelecek bizimle zaten?
Dakika başı arar.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Eğer ki motorda 3 kişilik yer olsaydı o da bizimle binerdi biliyor musun? O kadar cesur bir kadın.
Abi nereye götüreceğim bu 3 kişiyle, ne yapacağım ben?
Ha, 3 kişilik bir motor olsaydı eminim annen de bizle birlikteydi.
Ya yani ikimiz el ele verip bir şekil onu durdurmamız gerekiyor.
Yani ben elimden geleni yapacağım ama iş sende tabii ki de.
İş bende de.
Sen daha iyi tanıyorsun anneni.
Keşke çekime gidiyoruz diye kandırmasaydık ya.
Ne diyecektik? Sahile gezmeye mi gidiyoruz diyecektik.
Şimdi o oraya gitmişse, bizi orada görmemişse ki zaten aradı bizi.
Zaten orada şu anda kapıda bekliyor.
Aynen.
Kaç kere aradı. Ne yapacağız biz evden çekime, çekimden eve, uyu, ev.
Ne diyeceğiz ona?
Öyle. Hep böyle mi olacak?
Anlam ver. Ki ben konuşmuştum onunla. Anne bak hani Yağmur'la dışarı çıkacağım falan demiştim de motorla çıkacağımı söylememiştim.
Bu motoru niye bağırtırıyorsun diyor. Arabayla gelsem niye arabayla geldin diyecek.
Yani bak sen geldin sürpriz yaptın, ben şaşırdım yani.
Ne bileyim ben sevinirsiniz. Belki annenin de hoşuna gider işte sen de motor kullanıyorsun diye.
Çok yanlış oldu ya. Senin orada motoru bağırtman bayağı bir şey oldu yani.
Saçmalama, ne demek bağırtma?
Ya benden yana sıkıntı yok.
Motor bu, bağırıyor. Ha, bağırtmasam da o sesi duyuyor yani. Yapacak bir şey yok. Ben annen de sevinir diye düşünmüştüm ama tam tersi oldu.
Abi içeride uzanıyordu. Ben anlamadım ki nasıl kalktı geldi.
Abi benim kokumu alıyor ya. Vallahi bak.
<laughs>
Oğlumun yakasını bırak diyor bana.
Hadi ya.
Evet.
Yine mi söyledi?
Hep söylüyor. İlk defa değil ki. Şimdi yine arayacak seni zaten.
Yani iki gönül bir olacak.
Eminim.
Burada zorlama yok. Farklı bir şey yok yani.
Kaldı ki bir sürü ortak yanımız var değil mi? Kimse de bunu bilmiyordu.
Evet. Evet. Ve gerçekten ben sana çok ısındım yani. Ciddi söylüyorum.
Teşekkür ederim. Motor kullandığımı bildiğin için mi yaptın acaba tercihini? Ha? Düşünmüyor değilim şimdi.
Bir dahaki sefer ben senin arkana binerim. Yani tabii annem kalp krizi geçirmezse.
Annen kalp krizi kesin geçirir ya, düşünemiyorum. Hadi şimdi sen kullandın, o bir türlü görse fenalık geçirirdi.
Yani ben anlamıyorum niye böyle yapıyor. Yani kıskançlığından yapıyor biliyor musun? Ciddi söylüyorum bak.
Ya aslında bence bir huy edinmiş.
Arkadaşlarıma falan öyle yapmıyor. Gerçekten söylüyorum.
Bence sadece bunu huy edinmiş ve bu şekilde devam ediyor. Israrla kendi isteği olacak.
Hayır. Hayır hayır. Huy edinmemiş. Yani benim arkadaşlarıma karşı böyle değil.
Kız arkadaşlarına
Yani normal kız arkadaşlarıma falan da böyle değil. Ama benim ilişkiye başladığımı ve aynen böyle ben ilişkiye başladığım zaman hemen kıskançlığı tutuyor.
duyduğu zaman elinden gideceğini düşündüğü için mi acaba?
Ya hayır. 3 tane abim var yani sonuçta yanında.
Sana olan bu tutkusu beni korkutuyor gerçekten. Bilmiyorum yani. Fazla tutkulu. Tutkulu anne.
Ama yakın bir zamanda gerçekten bunu halledebileceğimizi düşünüyorum ben. Umarım ikimiz için de iyi olur.
Aslında motoru görmeseydi daha iyi olacaktı. Şimdi hiç istemeyecek.
Görmeseydi bizimle gelecekti.
Ya öğrenecekti, en sonunda öğrenecekti sonuçta ama bilmiyorum yani. Bunu şu anda daha çok konu yapacak bizim için.
Of. Vallahi var ya, geldik yani şu güzel havada birbirimizden konuşacakken annemizden konuşuyoruz ya.
Çünkü ben, sen ve annen var. İkimiz diye bir şey yok. Üçümüz var.
Neyse annemi şimdi bir kenara bırakalım. Benimle ilgili düşüncelerin nelerdir?
Ya ben seninle ilgili tabii ki de ortak yanlarımız da var. Olumlu şeyler düşünüyorum ama annen bilmiyorum kafamı karıştırıyor.
Geçmişimizi bir kenara bırakalım. Yani geçmişten konuları açmayalım çünkü zaten bir problemimiz var. Bu sefer onlar da işin içine girdiği zaman daha çok canımızı sıkacak ve birbirimizi duygusal anlamda tanıma fırsatımız aza inecek.
Bunun için sen daha çok çaba göstereceksin o zaman.
Ben göstermiyor muyum Yağmur?
Gösteriyorsun da ne bileyim ben senin için de üzülüyorum.
Yani oradakiler de diyor ki önce senin halletmen lazım. Ben her şeyi söylüyorum ki ben yapmam gerekeni fazlasıyla yapıyorum.
Evet. Ya yapıyorsun tabii ki de yapıyorsun ama şimdi o bir yandan seni böyle görüyorum, sıkılıyorsun. Annen aradıkça istemedikçe. Artı iki kere üzülüyorsun ve bu da beni çok üzüyor şimdi.
Yani şimdi herkes beni böyle ana kuzusu falan görüyor da yani gerçekten öyle değil.
Ben öyle görmüyorum.
Normal yani çekimler dışında gayet iyiyiz, normaliz.
Ben öyle görmüyorum ve eminim kimse senden şu performansı bile beklemiyordu.
Çünkü sadece herkes anneni görüyor. Annen üzerinden sana yoğunlaşıyor. Bu sebeple neleri seviyorsun, nelerin var, nasıl sosyalliklerin var hiç kimse bunu bilmiyordu.
Bunları kimse görmek istemiyor. Aynen bilmek istemiyor.
Ben görmek istedim ve gerçekten de öyle çıktı.
Çok teşekkür ediyorum. Yani seni mahcup etmeyeceğimi ileriki zamanda göreceksin.
Ben teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de. İnşallah. Neyse, yine de çok keyifliydi. Ben çok mutlu oldum. Çok güzeldi.
Ben de çok teşekkür ederim.
Bütün gün kapalı yerdeydik ve hava aldık.
Her ne kadar aynen kısa olsa da seninle baş başa burada denizin kenarında gerçekten güzel bir havada.
Annenin adrenali de güzeldi be. Heyecanlı oldu. <laughs>
Olsun ya, annem öyle yapmasına rağmen ben gerçekten yine böyle bir şeyim, mutluyum.
Ben de huzursuz ya da mutsuz değilim, mutluyum.
İyi o zaman yavaş yavaş gidelim.
Hadi gidelim.
Sen burada beni kendin hatalı olarak görüyorsan görme. Aşkım.
Hala Gamze umurunda, farkında mısın?
Gamze benim umurumda değil.
Ben bizi konuşuyorum, sen neyi konuşuyorsun?
Ben benim ilişkime yansıdığı için Gamze'yi konuşurum aşkım. Anladın mı? Sen beni ne görüyorsun şu anda? Orada bağırdı, çağırdı, dedikodu yaptı, laf dalaşına girdi, çıktı diye görüyorsun.
Kemal. Konuşmayalım. Bir süre konuşmayalım.
Yani bir süre konuşmayalım. Bu mu şimdi senin tavrın? Eyvallah. Orada ben ilişkiye başladığım zaman bir madde yazmıştım. Dördüncü madde dış etkenlerden, dış parazitlerden kendinizi koruyun diye. Buna başta ben uymam lazımdı ama maalesef boşluğuma geldi, cevap verdim. Melis'le beraber orada bir tartışma yaşadım. Ben ilişkimde haklı haksız aramam. Melis benim için her zaman önemli. Onun kalbini kırdıysam bugün özür dilerim ama kalbini kırmış olduğumu düşünmüyorum. Yanlışlıkla bir muhatap olmak istemediğim insanın ağına düştüm diyelim. Gamze, bu evde ya ilişki yaşa, ben en büyük destekçin olayım ya da bu evden git.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.